Arkadaşlar berbat yorulduk. Yani ben yoruldum. on iki buçukta evden çıktık. Saat beş buçuk. Biz halen daha eve gelemedik. Parklarda gez, toz, eğlen. <laughs> Efoş ne yapıyorsun? Efoş ne yapıyorsun öyle? Nasıl bonibon yemektir o? Ha? Nasıl bonibon yemektir? Sen yorulmadın mı?
Yok.
Yorulmadın mı?
Yok.
Yoruldun mu, yorulmadın mı?
Yok.
Yoruldun. Ne kadar yoruldun?
Yok.
Ama yaramazlık halen daha yapıyorsun. Doyuk mu?
Yok.
Yapmayacağım dedin.
Yapmayacağım.
Yapmayacağım diyorsun, hep yapıyorsun. Doyuk mu?
Yapmayacağım.
Söz mü?
Şök.
Aynı daha, aynı bir daha yaramazlık yapmayacağım de o zaman.
Yapmayacağım.
Hiç, hiç şu görüntü yaramazlık yapmayacakmış gibi duruyor mu?
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Anne söz veriyorum bir daha yaramazlık yapmayacağım de.
Yapmayacağım.
Hani ama söz vermedin ki.
Yok. Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
İnanayım mı?
Yani.
İnanabilir miyim?
Çok yapmayacağım.
Söz bir daha yapmayacağım.
Çok yapmayacağım. Yapmayacağım.
Buna inanayım mı?
Çok yapmayacağım. Çok.
Tamam, o zaman yine parka gidelim mi yarın başka bir gün?
Çok yapmayacağım. Yapmayacağım.
Başka bir gün yine park.
Çok yapmayacağım.
Tamam, inandım sana, inandım, söz ver.
Çok yapmayacağım. Yapmayacağım.
Söz bir daha yapmayacakmış Efoş yaramazlık, ben ona inandım. Doyuk mu annesi? Doyuk, ben ona inandım. Yine parka gidelim mi başka bir gün?
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Bir daha yapmayacak. Parka gitmek istiyor musun?
Baka.
İstiyor mu? Ne zaman gidelim?
Çok yapmayacağım. Yapmayacağım.
Söz bir daha yapmayacak. Ben buna inandım.
Çok yapmayacağım. Yapmayacağım.
Tamam, söz bir daha yapmayacağız. O zaman gel bir hoşçakalın bay bay diyelim de eve gidelim, olur mu? Eve gidelim.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Bir daha yapmayacakmış Efoş. Eve gidelim annesi, ben çok yoruldum. Hadi bay bay.